Çocuklar.
Merak etme, aklın kalmasın. Biz onu hiç yalnız bırakmayacağız. Hadi, vakit geldi.
Hoşça kal Murat. Bütün işler de üstüne kaldı.
Dert etme. Bu ikisini işe koşmaya kararlıyım.
Yılmaz'a fazla yüz vermeyin. Sıkışırsanız bana mail atın.
Haberleşiriz.
Ben sık sık geleceğim, görüşeceğiz. Şimdilik güle güle Filiz.
Hadi Filiz. Veda törenini daha fazla uzatırsak uçağı kaçıracağız. Hadi.
Görüşmek üzere.
Biraz geç kalacağız vallahi.
Ay, hadi geç kaldık.
Tamam tamam.
Hadi.
Elif!
Hadi.
Elif!
İyi tamam.
Hay Allah, nerede bu kız ya?
Geldim anneanne.
Ah Elifçim, şu haline bak.
Ay bu iş fazla olmadı değil mi?
Ee, anasına bak kızını al demişler Müjgan abla.
Yok yok iyi. İyi oldu böyle. Hadi tamam.
Anasına bak kızına al ne demek anneanne?
Sen takılma canımın içi. Hadi gel elini yüzünü yıkayalım ha.
Tamam anneanne.
Siz gide durun, biz arkadan geliriz.
İyi tamam.
Tamam Müjgan abla. hadi Orada görüşürüz.
Oldu tamam. Geç kalmayın ama.
Tamam tamam. Hadi.
Hadi hadi.
Aferin bu Yılmaz'a. Bak o kadar zengin oldu ama hiç kopmadı buralardan.
Ee, Yılmaz başkadır Melahat abla.
Ya öyle vallahi. Bak şimdi de koskoca okul yaptı. Aferin.
Dediğim gibi genel kurulu acilen toplamazsak kanunen cezalı duruma düşeriz.
Haklısınız.
Keşke birazcık daha vaktimiz olsaydı. Ben daha yeni sayılırım genel müdürlükte. Hem Ömer'le Filiz hala yurt dışındalar.
Bence iki senedir gayet iyi götürüyorsunuz.
Siz onu gelin bir de bana sorun.
Bence siz Ömer Bey ile Filiz Hanım'a, tabii Yılmaz Bey'e ve diğer hissedarlara haber verin. Yasal prosedürleri ben hallederim.
Tamam.
Ee, izninizi rica edeceğim, mahkemem var da.
Yardımlarınız için teşekkürler.
Rica ederim.
Sence gelecekler mi?
Bilmiyorum. Tek bildiğim artık dönmeleri gerektiği.
Kaç yıl oldu?
Dört yıldan fazla olmuştur. Elif bebekti daha gittiklerinde.
Evet.
Ne garip değil mi? Babalarının şirketinde yönetim kurulunda bile değiller.
Sevgili vatandaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün eğitim seferberliğimizde önemli bir adıma daha tanık oluyoruz. Bu olanağı sağlayan Yılmaz Akın ve Ekrem Kaya'ya teşekkür ediyoruz. Merhum Kemal Sadıkoğlu'nun kuruculuğunu yaptığı Sadıkoğlu Holding tüm gelirini Sadıkoğlu Vakfı'na aktarmak.
Nerede kaldın Sema ya? Bir de bana gecikme diye o kadar nutuk çekiyorsun.
Bu vakıf yüzlerce öğrenciye burs vermekte ve gençlerimize iş olanağı sağlayan meslek kursları açmakta.
Nerede kaldın?
Merhaba.
Hoş geldin.
Bu meslek kurslarına devam eden ve
Anne bak Elif de geldi.
Hoş geldin.
burs alan birçok
Ya.
Ne haber, iyi misin?
gencimiz bugün vakfın eğitim
Tamam mı?
Nasıl okul?
ve yönetim kadrosunda yeni yetişen gençliğe hizmet vermek
Büyüyünce ben de mi bu okula gideceğim?
Tabii gidersin.
için gönüllü olarak çalışmak.
Sen okul birincisi bile olursun değil mi?
Olurum. Ahmet de olur.
Bugünse hep beraber Kemal Sadıkoğlu İlköğretim Okulu'nun açılışı için toplanmış bulunmaktayız.
Ahmet de olur tabii. Bak şimdi. Bak bu senin. Bu da senin, tamam mı?
Gazi Mahallesi'nde yetişmiş olan iş adamı Yılmaz Akın, mahallesini unutmayarak ilk yaptırdıkları okulun burada olmasını istedi.
Hadi bakalım.
Şimdi kendisini kürsüye davet ediyorum. Hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Hepinize çok teşekkür ederim. Aslında bugün burada olmamızın başlıca sebebi merhum Kemal Sadıkoğlu'dur. Ben ve arkadaşım Ekrem sadece onun başlatmış olduğu geleneği sürdürüyoruz. İkinci sebebi ise sizlersiniz. Sadıkoğlu Vakfı finansmanı sağlamış olabilir. Ama tüm Gazi Mahallesi el emekleri ve yürekleriyle bu okulun bitmesine destek verdi. Bu yüzden de galiba teşekkür edilmesi gereken sizlersiniz. Sağ olun. Hocam buyurun.
Rica ederim.
Beraber keselim.
Buyurun, lütfen. Buyurun.
Merhaba Ömer.
Merhaba Ceyda. Ne yapıyorsun?
İyiyim sağ ol. Sana pek de hoşuna gitmeyecek bir haber vermek için aradım.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Evet. Acilen genel kurulu toplamamız gerekiyor. Sen de Filiz'le gelmelisiniz.
Dur bir dakika Ceyda. Ne genel kurulu? Yahu o kadar oldu mu?
Evet Ömer. Uçak biletlerinizi ayarlattım.
Ceyda benim biraz düşünmem gerek. Hem Filiz ile konuşmalıyım bunu.
Ömer gelmeniz gerek. Genel kurulu toplayamazsak cezalı duruma düşeriz.
Ya biz sana bir vekalet yollasak olmaz mı?
Bak Ömer, Murat da Yılmaz'la çatışıp ayrıldı. İki senedir ben de Hakan da elimizden geleni yapıyoruz. Ama artık dönmeniz gerek.
Seni genel müdür yapan Yılmaz'dı. Şimdi sana da zorluk mu çıkarıyor?
Hayır, zorluk çıkarmıyor ama bu şirketin size ihtiyacı var.
Tamam Ceyda, ben seni arar durumumuzu bildiririm. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hadi çıkalım artık. Kafe Plazo'da yer ayırttım. Sana istiridyeli risotto ısmarlayayım.
Tamam, çıkalım.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Sağ olun.
Hadi kızım, babaannen gelecek, biz de gidelim ha.
Biz de çıkalım. Dükkanda daha üç parti mal var.
Olur hadi.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi hoşça kalın. Hadi görüşürüz.
Ahmet de gelsin.
Ama annesi ne der?
E biz de birazdan geliyoruz. Uğrayıp alırız. Yani zahmet olmazsa.
Aa ne zahmeti. Hadi bakalım düşün önüme. Sonra konuşuruz Sema.
Tamam Müjgan abla.
Hadi bakalım.
Hadi canım görüşürüz.
Ali'yi bulabilsem ben de gideceğim.
Tamam hadi canım.
Bakalım nasıl gideceğiz hadi.
Nalan, hadi.
Hadi görüşürüz.
Ali. Hadi sene geç kalacağız artık ya.
Hadi hadi oğlum, müdürün çağırıyor bak.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz Fahriye, hoşça kal.
Yapma ya Salih. Kafam bozuk zaten. Yılmaz'la konuşacağım bu konuyu. Yuvam dağılacak bu gidişle.
Neyi konuşacaksın oğlum? Açık pazardakiler istemiş Sema'yı müdür olarak. Yılmaz'a ne bozuluyorsun?
Ali! Ali! Ali sana sesleniyorum. Duymuyor musun ya?
Duyduk. Ne var?
Hadi. Hadi bırak hava atmayı da yola koyulalım. Bugün standlar düzenlenecek. Millet bizi bekliyor Ali. Sen hala orada
Ama o da kaşınıyor yani.
Hadi biz de ufak ufak kaçalım aynalı. Hadi.
Kaçalım kaçalım. Hadi.
Hadi gidelim.
Yılmaz.
Efendim.
Merhaba, Yılmaz.
Muhtar,
Nasılsın bakalım? Başın kalabalıktı, gelemedim yanına.
Evet.
Öyle güzel şeyler yaptın ki mahallemiz için Yılmaz.
Estağfurullah muhtar. Hep beraber yaptık.
Gelin de beraber bir çay içelim. Çay içmeden sizi bırakmam.
Tabii muhtar, içeriz. Buyurun.
Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.